Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış beni de görmüş orada ne diyeceğim. <laughs> Kaçıl demiş karşımdan gidip video izleyeceğim. Ne izleyeceğim diye sordum ben ona. O da bana dedi ki Harikalar Diyarı. O zaman geçelim de geç çabuk izle onu. <laughs> Ben sizin canınızı yerem, canınızı gırtlarım. Erzurum'dan selamlar, sizleri de sevirem. Ben Harikalar Diyarı.
Günaydın arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün de yine yeni bir güne uyanmış bulunmaktayız. Kümes ilgilenecek, tavuklarla ilgilenecek, köpeklerimizle ilgilenecek. Bakalım hele. Hadi gün yeni başlıyor.
Biberleri de attık. <laughs> Anne şimdi bunun tarifi ne? Şimdi bunun içinde neler var?
Patatesi temizledim.
Evet, patates temizlendi.
Başka bir şey yok. Tuz var, biber var.
Evet.
Sıvı yağ, tuz.
Sıvı yağ, zeytinyağı mı, ayçiçeği yağı mı?
Ayçiçeği yağı. Sıvı zeytinyağı da olabilir.
Ayçiçeği yağı.
Ama ayçiçeği yağı.
Zeytinyağı da olabilir. Tamam.
Böylece ağzını kapatıp
Bekleyeceğiz. Kapat hemen. Kapat. Tamam.
15-20 dakikaya pişer.
15-20 dakika tamamdır arkadaşlar. Tahin bekmez, tahin bekmez. Bekmez doğal tut bekmezi. Tahin marketten alınma. Bilmiyorum tahin nasıl yapılır.
Susamdan.
<laughs> Susamdan yapılırmış. Annem şimdi hemen aydınlattı beni. Kahvaltımız hazır olmak üzere arkadaşlar inşallah. Zeytini çok severim. Oo. Ya bu. Ya. Üstündeki o nemi görebiliyorsunuz değil mi? <laughs> Çok severim. Çok güzel olacak inşallah.
Hadi karıştırayım.
Bak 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 bak. Yani marketten bunun patatesin belki büyüğünü bulamayabilirsiniz. Ama ufağını bulamıyor. Var mıdır acaba ufağını marketlerde? Belki de vardır, bilmiyoruz. Şimdi biz marketten almadığımız için. Varsa yapın. Yoksa büyükle de yapabilirsiniz. İyi yıkayın. Bak kabuklu kabuklu çok lezzetli oluyor. Emin olabilirsiniz. Böyle içine biraz biber atarsınız. 15-20 dakikada süper bir öğün. Süper bir sabah kahvaltısı. Hem de sağlıklısından. Patates kızartması gibi değil. Bu biraz daha sağlıklı ondan. <laughs>
Çok güzel görünür ama. Rahat takılın. Bismillah. Şimdi arkadaşlar bir kahvaltı yapak. Sonra da kümese ineceğim inşallah. Babamdan kahvaltı keyfi. O güvercin kümesini ne zaman dışarı çıkaracak?
Planı getir.
Bugün çizim de o zaman. Yoksa tavuk.
Onu biraz acele etmemiz lazım.
Bunlar tavukların hepsi hasta.
Kış gel.
Bir de çok toz edirler kümese.
Onu bugün hallet.
Bugün ben çizerim bunu.
Kesinlikle.
Bir hafta içinde yaparız.
Akşam kaçta geldin?
Bir.
Ne ettin bir kadar şey ya?
<laughs> Edit yaptım. Burada bir bekledim.
Ha, yem var zaten de. Akşam geldim şeyden verdim.
Aynen.
Kendi yemlerinden de bir sipariş verin.
İyisinden ama.
Aha.
Mantık.
Zaten biz çok verdik herhalde.
Ne oldu?
Hayvanlar bir kere acıkmış ya.
Tulumba oldu ha.
Şey, sen bugün keşke, oğlum bugün cuma ha.
Ha.
Beni gidersin ağla.
<laughs> Tamam.
Ben onu diyorsun. Şeye, Derekapı camisine gidersin. Orada daha iyi oluyor.
Üç kata çıkınca mı öyle? Ama güzel.
Kahvaltımızı yaptık. Kümese indim arkadaşlar. Hayvanlarımızdan şimdi tavşanlarımıza yem vereceğim. Kuru yem vereceğim. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Çok fazla sıvı ya da yonca vermememiz gerekiyormuş. O yüzden gidin biraz kuru yem verelim. Sonra biraz da yonca toplayıp tavşanlarımıza verelim. Falan filan işte. Şu an kümes ortamı da gayet neşeli ve çok hoşlar. Maşallah harikalar diyarı gitgide büyümeye devam ediyor. Şurada Light Brahma horozumuz. Burada Clean Legbar değil Lakenvelder horozumuz. Gümüş zibit horozumuz. Sürüyü karıştırdığımız ispençlerimiz.
Modifiyeli şahinimiz, brahmalarımız, klim leybarlarımız, Hint horozlarımız, brakerlerimiz. Yok yok arkadaş. Bütün sürümüz bir arada ve çok mutlular arkadaşlar. Harikalar Diyarı sonunda kafasında kurduğu o sisteme doğru ilerliyor. Yani karışık sürü oluşturacağım dedim sizlere. Karışık sürüyü bayağı bir elde etmeye başladık. Her telden, her canlıdan hayvanlarımız var arkadaşlar burada. Bu durumda bizleri çok çok mutlu ediyor. Şimdi birazcık yem alacağım. Şu hayvanlara vereceğim. Buradakiler acıkmış bayağı bir. Dur, dur oğlum dur. Al. Alın yiyin. Heh. Yemlerini verelim. Güvercinlerimiz yem bekliyor. Onlara da şöyle bir sepelim şuraya. Al. Evet, güvercinler de bayağı bir acıkmışlar. Onların da tadını, karnını doyurduk. Şimdi yem de bitmek üzere aslında. Birazcık da tavşanlara götüreceğim arkadaşlar. Tavşanlarımız da şu kuru yemin tadına baksınlar. Çünkü kuru yem çok önemli. Kupkuru bir yeme ihtiyacımız var. Biraz beslensinler kuru yemle. Hadi bakalım. Bu arada sofrada konuştuk da babamla. Güvercin yuvasını şuraya yapacağız. Hazırlık aşamasındayız. Halen daha o vakit gelmedi arkadaşlar. Ekip. <laughs> Nasip işte, bekliyoruz bakalım. En yakın zamanda yapacağız. Şimdi tavşanlarımızın... Al. Al. Acıkmışlar. <laughs> Gel gel. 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 Evet. Biraz kuru besin verelim hayvanlara, yesinler arkadaşlar. Bayağı bir acıkmışlar. Onun boncikliğine bak. Şunun boncikliğine bak. Ay maşallah sana. <laughs> Çok tatlı tavşanlarım var. Seviyorum. Şöyle kapağı tekrar kapatalım. Bugün yonca vermeyeceğim. Her gün yonca veriyoruz. Şu kuru yem bence gayet yeterli tavşanlarım için şimdilik. Karınlarını doyursunlar. Aynen. Bence gayet yeterli. Şimdi arkadaşlar aşağı arkaya gidelim. Bugün şunu da söylemek istiyorum. Yonca toplayacak. Johnny Pony. Johnny ne var ağzında senin? Johnny o ne? Neyle oynuyorsun sen? Gel. Gel bir tane seveyim gel. Sana aşıladık ya. Dün aşıyı vurduk, buna çok ağlamıştı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Aşıyı nasıl vurduysak iğneyi. Johnny çünkü iğneden çok korkuyor. Hastalık geçirdiği zaman çok fazla iğne vurduğumuz için korkuyor ister istemez. Johnny ve Pony'e de nasipse <laughs> birer çift terlik hediye edeceğim. O videoyu da izlemek istiyorsanız öbür Turgut Canbaş kanalını takip edin aşağıdan. Göreceksiniz, çok güzel videolar geliyor. Johnny'ye Pony'e hediyeler alacağım. İnşallah bir çift terlik hediye etmek istiyorum Johnny'ye. Johnny nereye? Şimdi bismillah diyelim. Brahma kafesimizde şu light'lara bir kontrol etmek istiyorum. O yüzden şöyle bir açacağım. Hayvanlarımız bakalım dışarı çıkar mılar? Çıkmalarını da istiyorum aslında. Biraz çıksın dolaşsınlar. Çünkü seviyorum kerataları ya.
Biz de birazcık sohbet edelim. Evet, son 2 gündür uzun videolar yüklüyorum kanalımıza. Tepkileri, etkileri pek ölçmedim ama sizlerden yine desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar nasipse. Eğer herhangi bir sıkıntı varsa abi böyle iyi değil, değiştir derseniz içerikleri falan. Bütün yorumlarınızı bekliyorum. Aslında çok güzel bir ortam oluşturduğumu düşünüyorum. Çünkü bir videoda bütün hepsini bir seferde götürüyorum. Yani ayrı ayrı videolar çekmek yerine bir seferde bütün hayatımı sabahtan kalkıp kümesimde neler yaptığımı, kümesimdeki çoğu hayvanı tek bir videoda görebiliyorsunuz. Yani arkadaşlardan birkaçı bir sonraki videoda sormuyor. Abi işte bıldırcınlar neredeydi, güvercinleri göstermedim veyahut da odur budur. Her videoda farklı bir konseptle işleme yapıyoruz. Bugünkü bu videomuzda da böyle brahmaları dışarı saldım ama gelsinler, içeri edeceğim tekrardan. Ayrıca bu videomuzun devamında bugün çok bomba bir bilgi verici video gelecek. Yani 5 dakika sonra muhtemelen ofiste olacağız ve ofiste bilgi verici videoyu da bu videoya çakacağım arkadaşlar. Anlayacağınız bir videoda Dadaş'ın sesiyle, Harikalar Diyarı'nın neşesiyle sizlere olabildiğince bilginin doruk noktalarına kadar ulaştıracağım. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi brahmalarımıza gelirsek çok hızlı bir şekilde hastalık atlattılar. O yüzden bayağı bir iyi beslemeye çalışıyoruz. Her gün hayvanları güzelce besliyorum ki hayvanlarımızın bu sistemleri güçlensin. Bağışıklık sistemi güçlenip biraz da vücut dirençleri arttıktan sonra cüsseleri de yerine oturacaktır diye umut ediyoruz arkadaşlar. Hadi bunları böyle biraz tek bırakalım. Biraz otlana dursunlar. Biz sizinle bıldırcınlarımızın yanına gidelim. Bıldırcın yumurtalarını toplamıştık. Geçen evvel 10 gün bıldırcın yumurtası toplamadıktan sonra üzerine 10 günlük bıldırcın yumurtalarını topladık. Ona büyük bir like istedim. İnşallah yine bir seri daha gelecek onunla alakalı. Ama artık böyle uzun videolarla gelecek. Dediğim gibi. Uyuyan güzelimiz burada. Bakın uyuyan güzeli çok merak ediyorsunuz. İspikçi orada. Ekip orada. Ayam Cemani kırması Hintlerimiz. Yani kara belalar burada. İçeri giriyoruz. Bismillah dedik. Sizlerle zaten kümes gezisine de çıkacağız. Bütün kafeslerimiz, 3 tane kafesimiz boşaldı. Hadi hayırlısı neyse oldu zaten. Bir bizim şu bıldırcınları da göstereyim. Bıldırcınları da merak ediyorsunuzdur eminim. Bismillah diyelim. Evet, bıldırcınlarımız yumurta salmaya devam. Bir tane de burada benim o yaptığım geçendeki modern şeyimizi bıldırcınlara yatırmış babam. Fark etmez zaten. Burada gayet güzel çünkü. Bir tane yumurta var burada. Çocuklar yumurtaları yakında kesecektirler. Yani 10 gün yumurta toplamama videosu aslında çekebilirim. Ama o geçen seferki kadar çok yumurta olacağını zannetmiyorum. Çünkü artık yumurtalar olduğunca had safhada azalmaya başladılar. Şu kafesi de buradan çıkartmak lazım aslında. Ama çok güzeller maşallah. Bu yıl geçen yıla göre dişimiz daha fazla. Erkek sayısını çok güzel bir şekilde azaltabildik bıldırcınlarımızın. O yüzden dişi sayısı daha az. Daha fazla, erkek daha az şimdi. Geçen yıl çok fazla erkek, çok az dişi vardı. Yumurta alamıyorduk. Ama bu yıl aldık. Yumurta salanlar var şurada. Bak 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 bak. Gidip çıkıyorlar. Yakında inşallah.
Jumbo ve Kıbrıs bıldırcınlarıyla doğru kümesimin şu güzel neşesini öyle dakikalarca izleyebiliriz. İnsana huzur veriyor değil mi? Mutlu ediyor hal ve hareketleri. Şu yaptığı tavır, hareketler bile insana içten içe huzur aşılıyor arkadaşlar. <laughs> Ve güvercinlerimiz. Dit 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 dit. Güvercinlere dışarıda süper bir yuva yapacağız. Yavru güvercinler de çıkmış. Maşallah çok tatlılar. <laughs> Süper Naciye'yi tanıyorsunuz. Süper Naciye tam bir Süper Naciye. Pamuk şekerlerimize horoz getireceğiz. Bakın bu videoda değil ama getireceğiz yani. Horozumuz da olacak. Pamuk şekerlerimizin horozu yok. Yumurta da zaten tek tük atıyorlar. Çok da seri yumurta salmıyorlar. Acele de etmiyorum horoz için. Hele bir ortama alışsınlar. Bakalım hayırlısı inşallah. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü bu videomuzun sonuna gelmedik. Trump size de yeni kafes yapıyor. Behleyin. Ne. Gidip bir Brahmalara bakalım tekrardan. Ne yaptılar? Çok yayıldı mılar? Ondan sonrası kolay zaten. Pony. Kızım. Ne yapıyorsun pony'm benim? Ha? Ne yapıyorsun pony? Çok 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 böyle şirlik bir şey. Brahmalarımı içeri edelim. Çok fazla dışarıda durmasınlar. Enfeksiyon almalarından korkuyorum. Heh, yerin içeri girin. Ofise gidip biraz da bilgi edinelim. Bugün kahvaltımızı yaptık. Kümesimize indik. Brahmaları dışarı çıkarttım. Hayvanları kısaca gösterdim. Bıldırcınlarımızdan bahsettik. Şimdi direkt ofise kaçıyoruz. Ve kaçmadan önce şu mavicilerimi de göstereyim. Clean Neighbor. Yumurtası istiyorsanız mavi ırk. Aşağıda kümesim.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Clean Neighbor'larımız biliyorsunuz mavici ırklarının en çok yumurta salanları. Hadi. Kahvaltıdan kümese, kümesten ofise. Çok fazla yem sıkıntısı sebebiyle hayvanlarımız ölüyor, telef oluyorlar. Bugün sizlere civcivden büyük bir tavuk olana dek yedirmeniz gereken yemlerden bahsedeceğim. Uygulamanız gereken yemlerden, zararlarından. Yani sizlere bir yem takvimi vereceğim. Tavuk yem takvimi, civciv yem takvimi olarak da algılayabilirsiniz. Tavuk yemleri hakkında çok detaylı bir bilgi. Yumurta ve et ihtiyacınızı karşılayacak sağlıklı ve verimli tavuklar için dengeli bir diyet sağlamak çok önemlidir. Bunun için ise doğru yem türünü seçmeniz çok önemli bir faktördür. Yanlış yemler genelde hayvanlarınızın sağlığını kötü etkilediği için sizlere yarardan çok zarar verecektir. Örneğin büyüyen bir civcivi yumurta yemiyle besleyemezsiniz. Çünkü karışımdaki kalsiyum miktarı civcivlerimizde uzun vadede böbrek sıkıntısı oluşturabilir. Bunu yıllardır bizler de uyguluyoruz ve bu bilgiler edindikten sonra daha dikkatli hareket edeceğim. Aynı zamanda yetişkin bir tavuğa da çok fazla karbonhidrat, Kalorili yiyecekler ve çok fazla yine yanı sıra çok fazla proteinli yiyecekler hayvanlarınızın kilo alımına ve karaciğer yağlanmasına sebebiyet verir. Bu bilgilerin ortasındayken arkadaşlar kendimce Harikalar Diyarı adı altında bir kitap oluşturmaya başladım. Daha geçen yıl çıkartacağım bu kitabı bu yıl çıkartmak için girişimlerde bulundum. Ancak gördük ki şu an piyasaya bizim Harikalar Diyarı kitabını sunsak 25-30 TL'den aşağı satış imkanı vermiyor. Yani internetten olsun, elden olsun bir şekilde basım ücretleri ve dağıtım ücretleriyle birlikte yayın evlerinin de verdiği minimum fiyat 35 ile 50 TL arası. Ben de bu sebepten dolayı şöyle bir şey düşündüm. Sizler için arkadaşlar katıl butonuna özel, sesli ve görüntülü bir şekilde sizlere aktarayım dedim. Hem sizler için daha ucuz olur, benim için de bir maliyet olmaz. Yazdığım kitabı, verdiğim bu emeğin karşılığını da bu şekilde hem bizler de almış oluruz. Sizlere de çok güzel bilgiler edinmiş olabiliriz. Sizlerden tek isteğimiz bu kitaba sahip olabilmeniz için, yani sesli ve görüntülü bu kitaba sahip olabilmeniz için aşağıda bulunan katıl butonundan 5 TL'lik üyeliğinizi başlatmak olacaktır. Üyeliğiniz başladıktan sonra haftalık veya da aylık olarak paket paket, satır satır, baştan sona civcivlerinizden tavuklarınıza kadar eğitim paketi. Anlayacağınız kitabımızı tamamen sesli ve görüntülü olarak sizlere sunacağım. Sadece 5 TL'ye siz bunlara hem sesli hem de görüntülü bir şekilde ulaşabileceksiniz. Bu katıl butonundaki kardeşlerimiz tamamıyla bu şekilde sıfırdan bir civcivi nasıl büyütebilirsiniz, nasıl sağlıklı bir fert edebilirsiniz, hangi aşıları uygularsınız, hangi süreçlerden geçersiniz, hayvanlarınız için neler yapmanız gerekir, yemesinden, içmesinden, yeminden her şeyine kadar, civcivden büyüyene dek bütün bilgi birikimini sizlere aktarıyorum. 5 yıllık bilgi birikimim tamamıyla katıl butonunda olacak. Haftalık ve aylık olarak yayınlanacak bilgi verici videolarımızı kaçırmamak istemiyorsanız arkadaşlar aşağıdan hemen katıldan aramıza katılabilirsiniz. Yem türleri. Ticari yemler büyümenin her aşamasında sağlığı ve üretimi sürdürmek için beslenme açısından dengelidir. Ancak bu kısımda etiketlere bakarak protein değerlerini gözlemleyebilirsiniz. Paletler ufalanan yani toz yem parçalarından biraz daha uzun süre pişer. Bu da onları biraz daha sindirilebilir hale getirir. Hayvanlarınızın palet mi yoksa toz mu tercih ettiğine dikkat edin. Gözlemleyerek onların hangisini sevdiğini anlayabilirsiniz ve ona göre yem tercihinizi yaparsınız. Genel beslemeler. Birinci olarak başlangıç civciv yemi. 0 ile 6 haftalık civcivler içindir ve büyüyen piliçler için önemli bir faktör olan %20 ile 22 protein içerir. Ayrıca koksidiyoz adı verilen dışkı yoluyla bağırsak hastalığının yayılmasını da önlemek için bir koksidiostat içeren ilaçlı bir seçenek de bulunabiliyor yem çeşitlerinde. Çiftliğinizde başka hayvanlar varsa etiketi dikkatlice kontrol edin. Monensis gibi bazı ilaçlar örneğin atlar için toksittir. Koksidiostat antibiyotik aşılamayı engelleyebileceğinden civcivleriniz koksidiyoz için aşılanmışsa ilaçlı bir ürün ile beslememelisiniz. 2.
Yetiştirme yemi 6 ile 20 haftalık yarka yetiştirmek içindir. Protein bu grup için %14 ile 16 arasında olmalıdır veyahut da daha az. Yetiştirme yemi ilaçlı da olabilir ve 18 haftaya kadar hayvanlar bu yemle beslenebilir. Yumurta yemi 20 haftalık ve daha büyük tavuklar için uygundur. Protein %15 ile %18, kalsiyum ise %2 ile %3 arasındadır. Sürünüze bu değerlerde bir yem vermeye başladığınız zaman, yani yumurta yemi vermeye başladığınız zaman sürünüzün yumurtalarına dikkatlice bakın. Kırılgan ve narin yumurtalar varsa hemen yem markanızı değiştirerek daha yüksek kalsiyumlu yemler tercih edin. 4. Broiler yemi, yani et tavuklarımız için olan yem, hızlı büyümeyi destekleyecek dengeli bir rasyon sağlar. Protein %20 ile %23'tür. Broiler tavuğu ilk 6 hafta içinde 10 kilo yem yer. Bu yem ayrıca bir koksidiostat veya antibiyotik içerebilir. 5. Çok amaçlı yem ise güvenli ve her yaş için uygundur. İyi bir orta yol seçeneğidir. Protein yüzdesi ise %16'dır. Benim önerim 5. maddemiz, yani %16. Salma tavukçular için önerilen salma bir yem. Yem çeşitlerine bakmak istiyorsanız şu an en kaliteli yem Sadova Yem arkadaşlar. Benim kullandığım, aşağıda linki var, bakabilirsiniz. Opsiyonel yiyeceklere sebzeler, meyveler, bayat ekmek veya krakerler gibi sofra artıkları iyi birer yem türüdür. Ancak bu ürünler arkadaşlar küflü olmasına veya da farklı bir etkenle karışmasına, birbiriyle karışmış pis yiyecekleri ayırt ederek uygulamalısınız. Çünkü bunlar aksine hayvanları öldürebilir veya zehirleyebilir. Bayat ekmekten kastımız ise şudur. Birer karbonhidrat olduğu için ekmekler hele de mevsim geçişlerinde tavuklarınıza uygulanabilir. Yani normalde çok uzun vadede sürekli ekmek yedirmek zararlıyken kısa vadelerde ekmek yedirmek hayvanlarınızın sağlığını koruması için yardımcı olabilir. Şunu da unutmayın. Yumurtaların tadını etkileyebilecek iki etken vardır. Hayvanlarınıza verdiğiniz soğan ve sarımsak yumurtanın tadını değiştirebilir. Bu da iyi bir tat değil, aslında kötü bir tada sebep olabilir. Ancak sizler eğer rahatsız olmuyorsanız tabii ki soğanla sarımsak vermeye devam edebilirsiniz. Ancak sizleri rahatsız edecek bir tada ve kokuya sahipse hayvanlarınıza ne veriyorsanız hemen çıkartın. İlaçlı yemler de var tabii piyasada. Fabrikalar çoğu kez bunları kullanıyor. Kendinden ilaçlı, kendinden aşılı, civcivler ve tavuklar için, onların hasta olmaması için bir sürü katkı maddeli yemler var. Ama çok pahalılar. Sizlere tercihim ise yine salma yem olacaktır. Ama bu bilgileri de kafanızdan çıkartmayın. Taze ot iyi bir besleme kaynağıdır ve yemi takviye etmenin en iyi yollarından biridir. Tavuklarınız merada değilse çim kırpıntıları ile besleyebilirsiniz. Tavuklar kurutulmuş bitki materyallerini sindiremezler.
Bu nedenle taze kesilmiş çimler sunduğunuzdan emin olun. Yulaf, mısır ve arpa gibi tırtıklı tahıllar protein açısından düşüktür. Ancak kalorileri yüksektir ve bu nedenle dengeli yem değildirler. Bununla birlikte daha doğal bir beslenme biçimi sağlayarak can sıkıntısını hafifletmeye yardımcı olabilirler. Beslenme ipuçları. Ortalama bir tavuğun günde en az 120 ile 130 gram yiyecek ihtiyacı vardır. Ancak her tavuk için, özellikle de karma bir cins kümesiniz varsa, yani yemi eşit miktarda bölemeyeceğiniz için sizlere tavsiyemiz yem kutularınızı doldurmamız. Serbest gezen karışık sürünüzdeki bütün hayvanlar bilirler ve ona göre beslenirler arkadaşlar. Sorun da bu şekilde ortadan kalkar. Ancak daha büyük bir işletmeniz varsa veya da yemi böyle sayıyorsanız, maddi durumunuz da iyi değilse bir tavuk için 120 gramlık bir yemin bir gün için yeterli olduğunu bilin. Ve her gün temiz su vermeyi de unutmayın. Bir tavuğun doğal eğilimi yiyeceklerini bulmak için gezinmektir. Besleyicinizi yani yemliğinizi yere koyarsanız muhtemelen devirirler veya yemi fazladan etrafa dağıtırlar. Yemliklerinizi asın veya tavuğun sırt hizasında olması için platformlara yerleştirin. Herkesin aynı anda yiyebilmesi için yeterince yemlik koyun. Tavuklar yiyeceklerini öğütmek için taş ve kum gibi maddelere ihtiyaç duyar. Serbest gezinen tavuklara sorun olmaz. Kafes kuşları için ise taş ve toprak vermelisiniz. Bunun için de en güzel çözüm eripattır. Eripat'ı da hemen aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Bazen hayvanlara abur cubur olarak onların sevdikleri öğünleri verebilirsiniz. Onlara çok güzel stres attıracak ve morallerini düzeltecektir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sabahtan kahvaltıyla başlayan bu serüvenimiz bugün sizlerle bilgi patlamasıyla sona erdi. Harikalar Diyarı'nda olduğunuz sürece bilgi verici videolar, vlog tarzında çok tatlı doğal videolar sizleri bekliyor. Bizimle olun, mutlu olun diyorum. Ayrıca da yine söylediğim gibi kitabımızdan yararlanmak isteyen arkadaşlarımız aşağıdaki katıl butonundan aramıza katılabilirler. Hoşça kalın. Bay bay.